Merhaba arkadaşlar, bugünkü şehitlik ziyaretimiz Osmanlı-Rus savaşlarının yaşandığı Trabzon'un Köprübaşı ilçesinin Harmantepe Şehitliği ziyareti olacak. Burada 1916 yılında Ruslarla çetin muharebelerin yaşandığı alanlar mevcut. Çok sayıda şehidimiz bulunmakta. Ancak günümüzde mezarları tam olarak ortaya çıkarılabilmiş değil. Sembolik ve de gerçek mezarların da yapıldığı alanları göreceksiniz videomda. Burası Araklı merkezden şehitlik alanına toplamda 35 kilometre bir mesafede kalıyor. Ziyaret etmek isteyen izleyicilerimiz Araklı merkezden navigasyonunu Harmantepe Şehitliği olarak ayarladığında yaklaşık 35 kilometre sonunda Osmanlı-Rus savaşlarının yaşandığı alanlardan biri olan Harmantepe'ye ulaşabilecektir.
Yanar bir de söner, deniz üstünde fener. Bir yanar bir de söner, kaybolan sevdam olur, ne yana olsa döner.
Merhaba arkadaşlar. Harmantepe Şehitliği'ne giderken hemen yolumuzun üzerinde farklı alanlarda şehit mezarları görmek mümkün. Birkaç kilometre mesafede burada bir şehidimizin mezarı da. Kendisine bir Fatiha okuduktan sonra Harmantepe Şehitliğimize ziyaretimiz için yolculuğumuz devam edecek. Arkadaşlar, Harmantepe Şehitliğimize şimdi varmış bulunuyoruz. Gördüğünüz alan yayla yolu üzerinde Harmantepe Şehitliği'nin anıtının olduğu yer.
Şu an yoğun bir sis yaklaşmakta. Görüş mesafemizi oldukça kısıtlıyor. Sis gelmeden bu kısmı anlatmak istiyorum. Hemen yolun üst kısmında görüyorsunuz. Bir şehit mezarımız tespit edilmiş. Yine yolun üzerinde bir başka şehit mezarımız bulunmakta. Tespit edilebilen şehitlerimizin mezarları yapılmış ancak ne yazık ki isim bilgileri günümüze ulaşamamış. Vatan ve namus uğruna 1916. Az ileride gördüğünüz alan anıtın başladığı yer. Birazdan oraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saate yakın yolculuğun ardından Harmantepe Şehitliği anıtına ulaşmış bulunmaktayız. Buradaki anıt son zamanlarda bugünkü halini almış. Geçmişte gereken önemin ve değerin verilmediği Harmantepe Şehitliği son zamanlarda bu hale getirilmiş. Temsili şehit mezarlarının yanı sıra bu geniş alanda gerçek şehit mezarları da bulunmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nda Trabzon'un düşmesinden sonra sahil bölgesinde durum gereği sahil, Trabzon ve Harp cepheleri kurulmuş. Harp cephesi sahilden Araklı, Sürmene ve Of ilçelerinden gelen tarihi kervan yollarının kavşak noktası olan Aydıntepe, bu özelliğinden dolayı 3. Ordu'nun Haziran ayında Trabzon üzerine yapacağı taarruz için birliklerin toplanma ve hareket merkezi olmuş ve bölgede oluşturulan yeni cepheye Harp Cephesi ismi verilmiştir. 1916 Nisan'ından itibaren oluşmaya başlayan Harp Cephesi, sahilde Trabzon'a bağlı Araklı, Sürmene ve Of ilçeleri ile iç kesimlerde Dernek, Çaykara ve Köprübaşı ilçeleri ile Bayburt iline bağlı Aydıntepe ve Gümüşhane iline bağlı Yağmurdere bölgelerini kapsamaktadır.
Hart Ovası'ndan gelen tarihi yolun kavşak noktası ayrı bir öneme sahiptir. Bu bölgede 2856 rakımlı Polut Dağı ve hemen doğusundaki 2742 rakımlı Madur Dağı bölgeye hakim iki önemli zirvedir. Bölgede bulunan şu an yoğun sisten dolayı Madur Dağı'nı size gösteremiyorum. İki zirve ele geçirilerek Trabzon cephesinin Trabzon'u kurtarmak amacıyla yapacağı taarruzun yan emniyetini sağlamak amaçlanıyordu. Sınırlı bir hedefi olan bu taarruzun kumandanı Fevzi Çakmak Paşa'ydı. Birkaç gün devam eden Türk taarruzu Ruslara önemli darbe vurmuştu. Bu nedenle Hart cephesinde Rusların karşı taarruzları bir netice vermiyordu. 29 Haziran'da Madur ve Polut dağlarından bölgeye gelen 60. Alay, Harman Yaylası'nın kuzeyinde Harman Kukuli Taşlar, bu görüntüde gördüğünüz taşlar, Kukuli Taşlar ismi verilmiş. Bunlar ile batıda Gabanbaşı hattında Rusların 2. Plaston Tugayı'nın taarruzunu topçu ateşi desteğinde süngü ve bomba hücumları ile 36 saat süren çatışmalardan sonra geri püskürtmüş. Bu çatışmada 7 subay 150 er şehit vermesine rağmen 2. Plaston Tugayı'nı kesin bir hezimete uğratmıştır burada Türk askerleri. 60. Alayın bu zaferiyle şehitlerimiz 1992 yılından itibaren her yıl 29 Haziran'da Harman Yaylası'nda şehitler için dikilen abidenin yanında törenlerle anılmaktadır. Bu abide bu gördüğünüz şehitlik alanından yaklaşık 300-400 metre aşağıda yolun üzerinde bulunmaktadır. Harman Yaylası'nın kuzey yanındaki tepe zirvesindeki kayalardan ötürü halk burayı Kukuli Taşlar olarak adlandırmaktadır. Haritalarda Harman Kukulkaya olarak işaretlenen tepe, Fevzi Çakmak'ın kitabında Harman Kokulu Tepe olarak geçmektedir. Tepenin eteklerindeki şehit mezarlarının yanı sıra tepede toplu olarak yatan şehitlerin başındaki topçu çavuşu Çanakkale'li Bayram Çavuş'tur ve ondan dolayı günümüzde bölge halkı tepeye Bayramtepe adını vermiştir. Bazı kaynaklar gördüğünüz bu bölgede Osmanlı askerlerinin bu uçurum kısmından bir gece vakti baskın yaparak Rus askerlerini savunmasız yakaladığından bahsedilmektedir.
Sislerin ve dumanın kapatmış olduğu kısım ise buradaki çatışmalarda kaçan Rus askerlerinin bir kısmının Madur Dağı eteklerindeki Rus askerlerine takviye oldukları alandır. Ancak yoğun sis ve dumandan dolayı şu an size gösteremiyorum. Harmantepe'nin en yüksek kesimindeyiz. Burada sembolik mezarların yanı sıra bu gördüğünüz kısımda gerçek şehit mezarları bulunmaktadır. Fevzi Çakmak Paşa'nın kokulu taşlar dediği taşlar görüyorsunuz. Oldukça dik bir yamaç. Az sayıdaki Türk askerinin binlerce Rus askerine karşı başarılı taarruzunun en önemli sebeplerinden birisi de kuşku yok ki Fevzi Çakmak Paşa'nın işte bu gördüğünüz sarp yamaçtan Osmanlı askerleriyle bu kısmın alt tarafında konuşlanmış ve dinlenmekte olan Rus askerlerine gece baskını yapması etkili olmuştur. Trabzon'un savaş tarihine baktığımız zaman Araklı 1. Dünya Savaşı yıllarında Doğu Karadeniz'deki Rus işgaline karşı gerçekleştirilen savunmanın önemli mevkilerinden biriydi.
1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki Rus limanlarını bombardıman ederek savaşa girmesi üzerine Çarlık Rusyası da Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmiştir. Ruslar Doğu Karadeniz bölgesine yönelik olarak şiddetli bir taarruza girişmiştir. Artvin, Rize, Of civarlarından Trabzon'a yaklaşan Rus kuvvetlerine karşı Trabzon sınırları içinde özellikle sivil milislerin de katılmasıyla karşı konulmuştur. Rus kara kuvvetlerine Rus donanma desteğinin gelmesiyle birlikte sahildeki Türk kuvvetleri sürekli olarak batıya doğru çekilmiştir. Of ve Sürmene'de gösterilen müdafaaya rağmen özellikle Rus donanmasının bombardımanına karşı koyamayarak geri çekilen Türk kuvvetlerinin Ruslara karşı oluşturduğu ana savunma hatları iç kesimlere kaymıştır. Rus donanmasının ağır bombardımanı sonucu Türkler 14 Nisan 1916 tarihinde saat 14 sıralarında sahil kısmını tamamen boşaltarak Araklı'dan Trabzon'a ve iç kesimlere doğru çekilmeye başlamıştır. Ruslar sahil bölgesindeki ilerleyişlerini iç kesimlerde de sürdürmek istemişler. Türk kuvvetlerinin sahildeki gerilemelerine rağmen Araklı'nın iç kesimlerinde Türklerle Ruslar arasında şiddetli çatışmalar meydana gelmiş. 22 Haziran 1916 günü gece yarısı saat 12.30'da Rusların elinde bulunan ve Araklı'nın iç kesimlerinde yer alan Madır Polut dağlarına yönelik Türk taarruzu başlamış. Sadece bu taarruz sırasında 2122 rakımlı tepe Ruslardan alınmış, Yurt Yaylası'ndaki Ruslar esir edilmiştir. Mavriyan Yaylası Ruslardan geri alınmış, Madır Polut Dağları zirvelerinde çok sayıda Rus asker esir alınmış. Bahçecik, Salarot'taki Rus 2. Plaston taburu ise püskürtülmüş. Sabaha karşı ise İpsil, Pitokli, Kazıkhan arasında Rus mevzilerine gece baskını yapılmış. Madur Dağı'nın güneydoğusundaki baskınlarda ise 1000'e yakın Rus askeri esir edilmiş. 23 Haziran 1916 günü ise çoğu Çanakkale'den gelmiş Türk birlikleri Rusların keşif kolunu Yurt Yaylası'nda süngüden geçirmiş. Bu tarihlerdeki ikinci büyük Türk taarruzu ise Sultan Murat Tepesi'nde başlamış. Ruslara soluk aldırmayan Türk taarruzları Araklı'nın iç kesimlerinde tüm şiddetiyle devam etmiş. 25 Haziran 1916'da yoğun sise rağmen Coşk Yaylası, Çelikdüzü, Mincana Boğazı ve Uyku Dağı istikametine ilerleyen Türk kuvvetleri diğer koldan Madur eteğinde hareketle Yurt Kurt Yaylası, Lişit Yaylası, Sulakbaşı'ndan Soğantepe ve Mecevit Sırtı bölgelerindeki Rusları Seslikaya Hanlarına, oradan da Ağaçbaşı Yaylası'na sürmüştür.
26 Haziran 1916 günü Ağaçbaşı Yaylası'ndaki düşmana baskın yapılmış. 29 Haziran 1916 günü Araklı Karadere yönündeki Rus kuvvetleri tamamen bozguna uğratılmıştır. Horya'nın doğusundaki Gonor Deresi yamaçlarında tutunmak isteyen Rus plastonlar perişan halde kovulmuş. 4 Temmuz 1916'da ise Karadere bölgesinde Horyan Yılankaya çevresindeki düşman grupları dağıtılmıştır. Araklı'daki Türk savunması ve taarruzları nedeniyle Trabzon'un iç kesimlerindeki savaşlar ve çatışmalar Ruslara pahalıya mal olmuştur. Allah burada vatan için şehit olan, gazi olan tüm askerlerimizden, halkımızdan razı olsun. Ziyaretimiz vesilesiyle sizlerden de tüm şehitlerimizin ruhlarına bir Fatiha rica ediyorum. Mekanları cennet olsun. Amin. Osmanlı-Rus Savaşları Trabzon bölgesiyle ilgili kaynakça araştırması yapan arkadaşlar için önerebileceğim birkaç kaynakça. Birinci Dünya Harbi'nde Türk Harbi, Kafkas Cephesi 3. Ordu Harekatı, Ankara 1993, yıl 2016, Taksim 2, cilt 15, sayı 30, sayfa 31, 58 ve 57. İkinci kaynakça Çakmak Fevzi, Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Cephesi, Ankara 2005. Üçüncü kaynakça Her Yönüyle Araklı, hazırlayanlar Sinan Durmuş, Hasan Su İçmez, Zeki Dilek, Trabzon 1996. Son kaynakça ise Tarakçıoğlu Mustafa Reşit, Trabzon'un Yakın Tarihi, Trabzon 1986. Bu kaynakçalardan faydalanarak Trabzon'daki Osmanlı-Rus Savaşları hakkında bilgi edinebilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.